12. ile 16. haftalar arasındayız. 4. ay içindeyiz. Bu dönemde ne oluyor? Bu dönemde ultrasonla baktığımız zaman hayrete düşüyoruz. Çünkü daha geçen haftalarda işte kolları bacakları ufacık taslaklar halinde görülen bebek bu haftalarda artık parmakları bile sayılabilecek şekilde ve de oldukça hareketli ve hakikaten bir insan şeklini almış durumda. Önceki aylarda baş ile gövde aşağı yukarı aynı boydayken bu hafta tabii ki gövde biraz daha uzadığı için başla arasındaki oran biraz daha böyle insansı ölçeklere dönüşüyor. Kollar ve bacaklar da uzamış oluyor. Gözler artık ortaya doğru hareket etmiş oluyor. Beyin dokusu hızlı bir şekilde gelişimini sürdürmüş oluyor. Ve de kalp artık yavaş yavaş boşluklarını da görebilecek şekilde seçilebiliyor bu dönemde. Bebeğin omurgası son şeklini almış durumda ve omurgası teker teker kemiklerini sayabilecek şekilde ultrasonda görülebiliyor. Ve de bebek çok hareketli. Hıçkırma, ondan sonra nefes alıp verme, işte göğüs kafesini genişletme, sola ve sağa oynama, kollarını, ellerini açıp kapama gibi hareketler, kollarını bacaklarını oynatma gibi hareketler en sık yaptığı şeyler bu dönemlerde. Anne adayı tarafında ne oluyor? Anne adayı tarafında 12 ila 16. haftalar arasında artık anne adayı kendini daha rahat hissediyor. Çünkü hamileliğe adaptasyon tamamlanmış oluyor. Bulantı ve kusmalar çoğu zaman geçmiş oluyor. İştah çoğu zaman yerine gelmiş oluyor. Ve anne adayı artık önceden alamadığı besinleri çok iyi bir şekilde doktor önerisine göre takviye etmeye başlıyor. Bu dönemde önerimiz omega 3 içeren yiyecekleri bolca tüketmek. Balık, ceviz, ıspanak ve semizotu, işte bunlar omega 3 kaynakları ve de kalsiyum kaynakları. Bunlar nedir? Süt ve süt ürünleri ve koyu yeşil yapraklı sebzeler. Bunları bol bol tüketmesini öneriyoruz.